Merhaba değerli arkadaşlar. C S S derslerine counter yani sayaç bölümüyle konusuyla devam ediyoruz. Hemen kodlamaya başlayalım. Arkadaşlar bu derste şöyle sıralı e, bir liste sayaç mantığı oluşturacağız. Ben bunu liste yapısıyla oluşturdum. O L yapısıyla biliyorsunuz sıralı liste oluşturabiliyorduk. Burada da ben O L yapısıyla oluşturdum. Li etiketini kapatmadan da içerisine tekrar O L oluşturduğum için bu da mesela dördüncü listenin alt listesi gibi gözüküyor. Böyle bir yapıyı C S S ile biz oluşturacağız şimdi. Bunları ben öncelikle siliyorum. Bir adet H bir açmak istiyorum. Dersler diyeceğim. Bu H bir biliyorsunuz sayfada bir kere kullanılması gereken bir şey. Birden fazla kullanılırsa mantıksız oluyor. Nasıl bir ağacın ana bir kökü varsa başlıklarında ana bir kökü vardır ve bu başlık diğer başlıklarla bağlantılıdır arkadaşlar. Şimdi o zaman buraya bir alt başlığım olan bilgisayar konusunu açabilirim. Onun da e, aynısı olan mesela matematik açabilirim. Bunların altlarına da bunların alt başlığı olan H üçleri kullanarak alt e, dersler açabilirim. Mesela bilgisayarda ne diyelim? Programlama diyelim. Daha sonrasında gömülü yazılımlar diyelim. Daha sonrasında donanım diyelim. En sonunda da siber güvenlik diyelim. Matematikte de gelelim gene H üçleri kullanarak ilk derse analiz diyelim. İkinci derse geometri diyelim. Üçüncü derse de matematiksel fizik diyelim. Şimdi sayfayı yenilediğim zaman e, istediğim yapıda bir yapı oluşturdum. Şimdi bunları biz yavaş yavaş liste yapısına sokacağız. Burada ben stil dosyamı çağırdım. Burada ben body etiketini açıyorum. Buna diyorum ki şimdi, şimdi kullanacağımız özellik yeni öğreniyoruz. Counter-reset diyeceğiz. Bu counter-reset mantığını birazdan anlayacaksınız değiştirdiğim zaman. Şimdi burada e, sayacı oluşturmak için ben buraya bir sayaç diyorum. İstediğiniz şey diyebilirsiniz bu sayaç yerine ama Türkçe karakter ve sayı kullanmamaya dikkat edin. Bu sayacı body'de oluşturdum. Bu tekrar bir body ile karşılaşısıya kadar sıfırlanmayacak. Yani bir kere oluşturdum. Mantıken bir daha body şu body etiketinde başladı, sıfırlandı. Bir daha body etiketiyle karşılaşmayacağı için, yani şurada mesela bir body olmayacağı için Bu bir kere oluşturulup sıfırlanan bir şey. Daha sonrasında ben mesela bu bilgisayar bir olacak, matematik iki olacak. Başka ana ders gelirse o da üç diye devam edecek. Fakat bu altındakiler mesela bilgisayarın altında programlama bir, iki, üç, dört diye gidecek. Matematiğin altındakiler de tekrardan bir, iki, üç diye gidecek. Çünkü iç içe listelerin mantığı bu arkadaşlar. Şimdi ben burada H ikilere bir, iki diye başlatmak için geliyorum H ikilere. Counter, counter increment yani arttırma özelliğini veriyorum. Burada sayacımın ismini yazıyorum. Ben burada sayaç ismini oluşturduğum için buraya sayaç yazıyorum. Tamam, şimdi bu her H ikide arkadaşlar her H ikide artacak. Bu bilgisayarda bir ise başka H iki karşılaş, karşılaşana kadar mesela burada karşılaştı. Burada iki oldu. Bunun altında bakar başka bir H iki varsa orada da bir arttırır. Bunları arttırmayı da tamamladık. Şimdi yaz, yapmamız gereken tek şey bunları H ikilerin başında yazdırmak. Başında yazdırmak için kullanacağımız bir e, çakma class'lar vardı hatırlarsanız, pseudo class dediğimiz before after şu şekilde. Biz burada before'u kullanıyoruz önüne ekleyeceğimiz için. Burada content özelliğini kullanmamız gerekiyor. Content'i hatırlatmak için ben şöyle başına deneme yazdırmak istiyorum H ikilerin başına. Şöyle bir tire koyayım ve bunların rengini de kırmızı yapayım. Sayfamı yenilediğimde bakın H ikilerin başına deneme şeklinde yazılar geldi. Bunları seçemiyoruz zaten. Tüm sayfayı seçtiğimde bakın bunlar seçili konuma gelmiyor. Aynı sıralı listedeki gibi. O zaman ben burada deneme yerine bundan önce gelip counter fonksiyonum var. Buraya da istediğim sayacı yerleştirebilirim artık. Benim oluşturduğum sayaç neydi? Şu sayaç ismindeki sayaçtı. Burada geldim sayacımı yerleştirdim. Bir karakterlik boşluk bıraktım burada. Daha sonrasında şöyle bir tire koyuyorum. Bir karakter daha bırakıyorum ve sayfamı kaydedip açıyorum. Bakın artık geldi. Bilgisayar bir, matematik ikide. Ben gelip bir adet daha H iki açarsam buna da mesela kimya diyelim. Bu kimyada üç olarak devam edecektir arkadaşlar. Ha siz diyeceksiniz ki ben başka H iki, H üç ile kullanmak isterim sayfam içerisinde ama böyle sıralı liste oluşturmak istemiyorum. Her H iki, H üç kullandığımda oluşturacak o zaman bu diyebilirsiniz. O zaman da gelip bunlara mesela class verebilirsiniz. Şu class'a sahip H ikiler H üçleri yapsın diyebilirsiniz. Mantık bu kadar basit. Bu olayı hallettikten sonra şimdi geldik bu alt e, konuların sıralanmasına. Bunlar neydi? H üç değil mi? Buraya gelip bir H üçü yakalayacağım burada. Öncelikle bir margin left vereyim. yirmi piksel vereyim ki bunlar bir çıkıntılı olsun. Tamam. Hatta otuz verelim, daha şık bir görüntüyle karşılaşalım. Evet. Şöyle artık bunların altında olduğunu görsel olarak görebiliyoruz. Fakat başlarına ben bunların da bir şeyler yazdırmak istiyorum.
Geldim body'me, tekrardan counter resetimi oluşturacağım. Buna da mesela küçük sayaç demek istiyorum. Şimdi bu küçük sayacı oluşturduktan sonra bunlar hangi elementte bir artacaklar? Şunlar da artacaklar değil mi? Bunlar ne oluyor? H üç. Bunları H üçlerle oluşturmuş. O zaman H üçün içine geliyorum ve diyorum ki counter increment, burada da hangi sayacın artacağını yazıyorum. Bakın ikinciyi işliyoruz. Anladığınızı düşünüyorum artık. Burada küçük sayacım artmasını istediğim için küçük sayaç ismini yazdım. Daha sonra yapmam gereken tek şey H üçlerin başına bunları yazdırmak. Gene ben çakma class'ını kullanacağım. Before çakma class'ını kullanacağım. Sözde class, çakma class. Content diyorum. Deneyeyim bakalım çalışıyor mu? Deneme diyelim başlarına ve color diyelim, red olsun. Evet, çalışıyor. Şimdi deneme yerine sadece ben bu counter'ımı yazacağım artık. Counter fonksiyonu açtım, kapattım, bir karaktere boş bıraktım. Yazmak, yerleştirmek istediğim sayacın ismini buraya yazıyorum. İstediğim sayaç küçük sayaç. Nokta koydum. Bir karakterde boşluk bırakayım. Sayfayı yenilediğim anda bakın bilgisayarın altında bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Fakat şöyle bir problemle karşılaştık. Bu matematik derslerine beşten başlıyor, altı, yedi diye devam ediyor. Bunun sebebi şu reset özelliğini ben body tekrar body ile karşılaşasıya kadar dedim. Yani bunu resetlemesi için benim bunu buradan kesip şurada resetleyecek değil mi? Ne oluyor bu? H iki. H ikiyi gördüğünde resetlemesi lazım. O zaman H ikinin içine gelip bu counter resetimi buraya yerleştirmem gerekiyor. Umarım mantığını anlamışsınız. Sayfayı yenilediğim anda bakın artık analiz de birden başladı ve art arta gidiyor. Gelip ben artık istediğim kadar yapı oluşturabilirim. Burada H üç dedim. Mesela kimyanın alt dalları kimya bir diyelim. İşte bir tane daha H üç oluşturalım. Kimya iki diyelim. bir iki dersleri olsun. Şöyle artık gördüğünüz gibi istediğim kadar sınırsız bir şekilde H iki ve H üçlerle bu yapıyı oluşturabilirim. Bunları sadece başlık etiketleriyle kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Gelip div kullanabilirsiniz, span kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmez. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.